Hey, what's happening YouTube? Ronnie KREMAL OCO the back in actually always in business. Evet brolar, bugün neler yapacağız bundan bahsedeceğim. Aslında hiç bok yapmayacağız. Bugün öyle içten yanmalı bir motivasyon geldi. Bunu sizlerle de, bu kıvancımı, mutluluğumu sizlerle de paylaşmak istiyorum brolar. Şimdi az önce Valorant oynuyordum. Valorant'ta maç ilk başta beş sıfır rakip öndeyken, bak beş sıfır, burada konu Valorant değil. Buradan çıkaracağınız kıssadan hisse çok farklı. Konu beş sıfır, adamlar, konu ne lan? Adamlar beş sıfır bize koyarken sonradan dedik ki hadi lan oynayalım. Takımda zaten iki tane entry aldı pezevenkler. Entry'yi de oynamayı bilmiyorlar. İki tane yavşak zaten. üç kişi oynadık takımda. Bir şifacı. Şifacı da çok iyi değildi. Bir smoke, bir de ben oynadım. Öncü Char'la. Abiler girdik maça. Adamları beş sıfırdan bir döndürmeye başladık. Asla pes etmedik. İki kişi sürekli böyle akıl oyunu yaptık. Taktik yaptık. İşte bırak adamlar sayda gelsin. Outlaw çek, tak oradan vur. Mid'den gelene yapıştır falan pişman. Skill'leri kullan. Beynimizi kullandık. Smoke şuraya düş, buraya düş. Spike'ı kur. Plant al. Babalar maçı bir çevirdik. Ananı sikeyim. on iki on iki uzatmalara kaldı. dört defa uzatmaya kaldı maç. on beşe on altı bitecekti. on dörde on altı maçı yendik. Adamları siktik beş sıfırda. Buradan anlatmak isteyeceğim şey şu. Bu bir süreçtir. Y K S de böyledir. Y K S de bir savaştır. Karşılıklı rakiplerinizle yapmış olduğunuz bir savaştır. Bir stratejidir. Ve de savaşta hile mübahtır. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sistemin açığını bulduysan yapıştır. Kaçırma. Bu hayatta bir daha bir şansın yok. Tamam mı kardeşim? Yani demem o ki inandık. Ya oyunda, oyundan çıkardığım mentaliteye bak. İnandık, azmettik, çaba gösterdik, aklımızı kullandık, fikrimizi, ilmimizi, zikrimizi kullandık ve de sonu, netice olarak sonucunda maçı güzel bir şekilde aldık ve de artı elli dört X P'mizde K P'yi de çektik. Güzel bir şekilde oyundan alt F dördümü attım. Şimdi bugün ne yaptım? Sabah denememi çözdüm kardeşim. Ondan öncesinde de sabah kalktığımda limitten konu çalışmamızı yapmıştık. Şimdi limitten bir videom kaldı. Daha eve geldim. Saat iki sularında evdeydim. Yo iki su yok ya. bir iki sularında evde, bir buçuk gibi falan evdeydim işte buralar. Eve geldim. Daha hiç ders çalışmadım. Şimdi başlayacağım, saat dördü kırk geçiyor. Yani bir beşte başladığımı varsayarsam akşam on bire kadar yatana kadar bir altı saat daha atacağım. Aralıksız çalışacağım bu arada. Biz zaten kütüphanede bunun şeyini yapıyoruz yani. Trade'ini alıyoruz, yapıyoruz. Biz yani oturduğumuz zaman Akif kardeşimle bir üç buçuk dört saat, dört saatlerin üstüne çıkmaya zorluyoruz falan.
Güzel oluyor. Şimdi de öyle bir mentalite yapacağım. Yani minimum dört saat daha çalışacağım. E, hatta daha fazla olacak. Evet, dört saatten daha fazla çalışabilirim. Şimdi hemen konumu dinleyeceğim. Ondan sonra orijinalden bir seksen küsür soru limit var. Onları çözeceğim buralar. Ondan sonra da güzel bir şekilde bak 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 benim mottom. Bak benim kafayı çözemezsiniz, tamam mı? Ben çok farklı bir insanım. Herkesin birbirinden farklı olduğu noktalar var. Ben mentaliteyi, bir işi ciddiye alırsam, ki almaya başladım. Aralıktayız zaten. Bu aydan sonra beni kimse durduramaz. Ben bu işi ciddiye alırsam ortalıkta adam bırakmam. Herkesi siker geçerim, tamam mı? Kimse de karşımda rakip kalamaz. O yüz net yüz on net yapanların hepsinin amına koyarım. Mentaliteyi kes kardeşim. Bizim mottomuz neydi? Change the process, change your life. Bu birinci mottoydu. En temel mottolardan. Ama bunun da temelin temeli, o temel altın çivimiz nedir? Kan, ter, gözyaşı. İşte bu. Kan, ter, gözyaşı. Buraya acıttık bak. Motto tutsun diye bak. Zihinsel fark. Ya ben farklı bir insanım. Bunu yaptığım için bana deli de diyebilirsiniz. Çok da yarrağımda bile değil. Parmağım zaten kesikti, kanıyordu. Parmağımın kanını buraya akıttım. Gözyaşı ağladım. Gözyaşımı damlattım. Birazcık başım ağrıyordu. A- şey acı çektim birazcık. Ağladım. Bir de terimi aldım buraya, spor yaptıktan sonra sürdüm. Kan, ter, gözyaşı. Üç temel mottoyu gerçekleştirdik. Bu hayatın her alanda olacak. Biz bu dünyaya imtihan için geldik. Acı çekmeye geldik. Ama bizim bir diğer olayımız nedir? Acılardan kaçmak, korkmak, işte acılardan safety, safe zone bölgelere geçmek yok. Acıları shatter yapıyoruz, parçalıyoruz, içinden geçiyoruz. Acı senin üstüne geliyorsa, tehlike üstüne geliyor. Bir adım uzaklaş, bir adım daha uzaklaş, bir adım daha uzaklaş. Bu uzaklaşmalar senin hafif olduğunu göstermez. Senin güçsüz ve zayıf bir şahsiyet, averaj olduğunu göstermez. Gerilirsin, gerilirsin, sonra bir çakarsın adamın ağzına. Amına koduğum diye bir koyarsın, bitti. Geriliyorsan yay gerilir ki oku daha iyi fırlatmak için. Tamam. İnsan beşikte büyür, mezarda yatmak için ya. Biz acı çekmeye geldik bu dünyaya ya. Acı çekeceksin, cefa çekeceksin ki sefayı da süresin kardeşim. Velhasıl kelam ve eblegan nizam. Çalışmaktan vazgeçmiyoruz. Şimdi çok sağlam bir periyoda başlıyoruz. Bu dönem, bu ay bizim nirvanamız olacak. Bizim şahlanışımız olacak. Götten baştan sikiyoruz kardeşim. Periyotlarımıza, pratiklerimizi, rutinlerimizi artırıyoruz. Olmayan rutinlerimizi başlatıyoruz. Çok güzel bir aura içerisindeyiz. Aura derler. Çok güzel bir akım içerisindeyiz. Rabıta içerisindeyiz. Biz bunu güzel bir şekilde devam edeceğiz, ihya edeceğiz ve de bu sınavı ana avrat sikeceğiz. Nasıl da ilk beş bine giriliyor, ilk bine giriliyor. Ya geçen bir tane çocuk var geldi. Kuzen ilk otuz bine girse ya sikerim seni yarrağıma bak hele. Adam gelmiş benim adıma karar. İlk elli bine girsen yeter.
Sana ne yarra? Tamam sen iyi yapmışsın, sen elli binden mezun yapmışsın. Sana ne piç benim ilk elli bine girip yetmi, yetip yetmeyeceği. Yarrağıma bak. İşte bu yüzden başkalarının size sunacağı, başkalarının yaşadığı hayatları izlemeyip kendi hayatınızı yaşamak istiyorsanız, kendi özgüveninizi, özgünlüğünüzü, kendinize ait bir evren, bir dünyada yaşamak istiyorsanız o zaman yola koyulacaksınız. Konfor alanınızdan çıkacaksınız. O kıçınızı kaldıracaksınız. Öyle ya işte bugün başım ağrıyor biraz çalış. Ya bugün hava çok kötü. Ya bugün çok soğuk. O hava hiçbir zaman iyili olmayacak. O başın hiçbir zaman iyileşmeyecek. Senin başının ağrısından yaptığın bu sporun, bu kasının, bu bisepsinin, trisepsinin, lateralinin büyümesinin hiçbir ilişkisi yok. Hissetmiyor bile. Ya boş ver, hissetmeni boş ver. Bu dünyada verebilecek bir kuru canın var. Neden çalışmazsın ya? Ya çalış ya, ana avrat sik ya. Bir şeyleri başar ya. İnsanlardan laf yemektense bak, bak dün babam için veya ailem için demiyorum. Babamın lafları bana çok koyar. Ya doğu güzelliğin için söyler, iyiliğin için söyler, kötünün için söyler. Bu arada bunun da farkına varın. Bu hayatta herkes sizin kötülüğünüzü istemez. Aileniz, zaten aileniz kötülüğünüzü istemez. Ailen dediğim de annen, baban, ablan, kardeşin varsa. Geri kalan herkes, kardeş bile bazen kahpelik yapar. Her neyse. Kimse sizin iyiliğinizi, ya ne diyorduk? He, işte babamın sözleri bana koyar. Ne bileyim bazısına koymaz. Hiç siklemez ya. Sikle bana koyuyor derken yani sikliyorum, umurumda demek istiyorum. Dün akşam uzanıyordum şöyle bir azıcık uykum çok geç yatmıştım çünkü dört gibi falan uyudum. Uyuyamıyorum çünkü bu sıralar. Uyandım abi geri işte akşam ders çalışırken birazcık uykum geldi. Baktım masa başında uyuyorum, konu gitmiş amına koyayım. Ya yirmi dakika geçmiş, dedim yatayım bir beş on dakika. Uzandım. Babam geldi, kalk dedi bakalım işte denemeler falan nasıl gidiyor, sınavlardan falan bahset. İşte böyle konuşuyorum falan. İşte dedi geçen sene gibi olursa senin götünü başını sikerim demedi de yani. Oraya getirdi işte. Yaparsan kendine yaparsın, yapmazsan klasik laflar işte kendine yapması falan. Ya emin olun şu lafı duyacağım ondan sonra geri babam hadi geri uzanabilirsin. Benim babam şey bir insandır. Ya iyi bir insandır. Mübarek bir insan. Geri tamam hadi uzan dedi. Şey dinlen falan pişman dedi. Sonra geri ben yok uykum kaçtı dedim. Geri gülerek dedi ki ya adamın uykusunu kaçırırlar öyle kardeş dedi. He işte sen şimdi böyle çalışmazsanız zamanında aileniz size hoşgörü gösterir. Yarın elin adamın işinde çalışırken size acımayacaklar oğlum. Yarın bir işi beğenme. Ya sikerim lan ben çalışmıyorum de de seni işten atsın. İşte o zaman öyle bir şey diyemeyeceksin. O zaman işte bu yutkunmayı insan o zaman alçalır. İstemediğin yerde durmak istemiyorsan, kendi özgür iradeni sağlamak istiyorsan, ekonomik özgürlük sağlamak istiyorsan şu anda bir şeyleri değiştirmek için çaba sarf etmen gerekiyor dostum. <sighs> Velhasıl böyle <coughs> evet buralar kısa bir motivasyon oldu. Allah'a emanet olun. Sıkı çalışın. Kan, ter, gözyaşı ve de eğer delilik derecesinde çalışmıyorsanız bir bok olmaz. Görüşürüz.